Vallahi ben bu otele para verdim. Bütün odamı boşaltacağım. Ey şu da güzelmiş. Kız lazım olur. Bunu da götürürüm. Çay may falan demlerim he. Şu yastıklar da bir rahat bir rahat. Şunları da bırakır mıyım? Asla bırakmam. Götüreceğim bunları. Ama kız benim evde dartım kırıldıydı. Dartı var ya burada. Ne kadar kilo olduğumu gösteriyor. Biliyor, iyi oluyor. Bazen bununla ben dövüşüyorum dartıyla he. Ah, kocaman dartı kız, bunu da ben bırakır mıyım? Ama kız terlik de varmış. Bu terlikleri de götürürüm kız. Kız evde şampuan var mıydı kız? Neyse para veriyor. Alayım. Bak şurada şampuan her şey var. Vallahi paramın hakkını veriyorum vallahi. Hiçbir şey bırakmıyorum. <laughs> Kız Fatma görmesin ha. Bana şimdi görgüsüz der. Sanki kendisi yapmıyor. Ana şurada ne kadar güzel çiçek açmış kız. Neyse şunları da arabaya koyayım da gerisini alayım. <laughs>